Mahremiyet kavramı insanın sınırlarını çizen, sınırlarını belirleyen bir kavramdır. Mahremiyet kelimesi köken olarak bizlere İslami, dini bir kavram gibi gelse de aslında tüm alanımızı kapsayan, tüm insanın yaşam alanını kapsayan bir kavramdır. Mahremiyet aslında insanın özgürlüğünü, insanın bireyselliğini de simgeleyen bir kavram. Mahremiyet algısı oluşmuş bir insan zaten insanın kendini özgür hisseden, kendini doğru ifade edebilen, kendi her alanında bireyselliğini kanıtlamış insanlarda oluşmuştur. Mahremiyet kavramı şu andaki var olan bütün bilimlerin derdi olması gereken, bütün meslek gruplarını içine alması gereken bir olgu. Çünkü belki tarih boyunca en çok mahremiyet sınırlarının aşıldığı bir dönemi yaşıyoruz ki bundan sonraki dönemlerde bu dönemden çok daha mahremiyet sınırlarının aşıldığı dönemlerin geleceğinin de bir belirtisini yaşıyoruz. Çünkü teknolojik gelişmeler artık mahrem sınırlarımızın çok rahat aşılabildiği, mahrem sınırlarının gevşediği, genişlediği bir döneme girdik. Bu dönem tarih boyunca hiç yaşanılmadı. Çocukların ya da gençlerin ya da yetişkinlerin mahremiyete karşı algısının bu kadar değiştiği bir dönem de yaşanmadı. O yüzden e, mahremiyet kelimesini sadece ilahiyatçılara ya da ruh sağlığı çalışanlarına değil, aynı zamanda bir tıbbi terim olduğunu, bir hukuki terim olduğunu, aynı zamanda da bir teknolojik terim olduğunu unutmadan herkesin kendine düşeni yapması gerektiği bir döneme girdik. Mahremiyet algısının gelişmesi bir kişinin benlik algısının gelişmesiyle e, ortak ilerleyen bir durum. Sanki mahremiyet algısı çocuğun tuvalet eğitimi sırasında verilmesi gereken veya çocuğun parka gittiği zaman yabancıdan şeker alma denilerek verilmesi gereken bir eğitim gibi algılanıyor. Ama doğduğu andan itibaren çocuğun benlik algısına yatırım yapılması, onun kişilik yapısına yatırım yapılması, onun varlığının onaylanması ve yatırım yapılması mahremiyet eğitimi açısından yapılmış, ilk başlanmış tohumlar gibi düşünülmesi gerekiyor. E, mahremiyet algısının gelişmesi için bunun bir bütün bir eğitim, hayatın her yerini kapsayan bir eğitim olduğunu düşünerek özellikle annelerin çocuğun doğduğu andan itibaren dikkat etmesi gerekiyor. Örneğin çocuğun bedenine yapılacak bir masaj çocuğun beden algısını geliştiriyor. Çocuğun emzirirken gözünün içine bakmak, elini avucunun içine almak çocuğun varlığının onaylanmasına bir yatırım yapılıyor. Veya çocuğun bezinin değiştirilirken diğer odaya geçilmesi çocuğun sınırlarla ilgili algısına geliş, e, yatırım yapıyor.
O yüzden çok ihmal edilmeden, küçüktür denilmeden bir bireyin benlik algısının gelişimi ne kadar erken ve hızlı olursa çocuğun dışarıdan gelecek olan zararlı dokunuşlara, zararlı bilgilere karşı güvenliğini daha çok artırmış oluyoruz. Çünkü bedenini bilmeyen bir çocuk, bedenini kavrayamayan bir çocuk, kendine ait olduğunu tam olarak anlayamayan bir çocuk dışarıdan gelecek bedenine karşı olan dokunuşları ayırt edemiyor. Kendi bedenine sahip olmayı öğrenmesi için önce annenin, babanın, aile bireylerinin, yakın çevresinin onun bedenine, benliğine, varlığına saygı duyması gerekiyor ki çocuk kendi benliğine ve varlığına saygı duyulması gerektiğini öğrensin, fark etsin ve dışarıdan gelecek bir saygısızlığa, bir yanlış harekete tepki üretebilsin. Bu zamana kadar biz mahremiyet eğitimlerini beden, bilgi ve mekan olarak veriyorduk. Ama şu son dönemde teknolojik gelişmeler öyle hale geldi ki e, dijital mahremiyeti de bu grubun içine aldık ve aslında en önemli madde olarak da kabul ettik. Çünkü dijital mahremiyet hem beden mahremiyetini, hem bilgi mahremiyetini, hem mekan mahremiyetini tamamen kapsayan bir halde. Çünkü dijital sistem hem evimizin en özel mekanında, herkesten sakındığımız mekanlar herkesin evinde. Yine çocukların karşısında somut bir varlık görmediği için, soyut olarak kabul ettiği için online olarak görüştüğü kişileri beden mahremiyetlerini de tam olarak koruyamıyorlar. Yabancı bir insanı somut olarak gördükleri zaman gösterdikleri hassasiyet bilgisayar başında ne yazık ki çocukları geçin yetişkinlerde bile yok. Bilgi mahremiyeti zaten sınırsız. Çocuklar bir yerlere üye olurken ya da yetişkinler bir yerlere üye olurken çok rahat bir şekilde kendileriyle ilgili paylaşım, özel bilgilerini paylaşım yapabiliyorlar. Aslında YouTube'da bununla ilgili çok ilginç sosyal deneyler var. Kişilerin kişisel bilgilerini paylaştıkları sosyal medyadan toplayıp toplum içerisinde afişlerle yayınlıyorlar. İnsanlar diyor ki siz ne hakla benim bu özel bilgimi yayınlarsınız? Aslında kendisi yayınlamış ama özel bilgileri liste halinde somut insanlara karşı verildiğini görünce çok büyük tepkiler gösteriyorlar ama biz de fark etmeden kendimize ait bilgileri, değerlerimize ait bilgileri, ailemize ait bilgileri, çocuklarımıza ait bilgileri, kıymetlerimize ait bilgileri hiç çekinmeden paylaşabiliyoruz. Çünkü karşımızdaki tehlike somut değil. Görüp tutamıyoruz ve o yüzden de çok farkındalığımız yok. Ve bu sistem teknolojik gelişmeleri doksan beş doğumlulardan öncekilere, biz doksan beş doğumlu ve üstündekileri dijital sistemin yerlileri, ondan önceki gruba da muhacirler diyoruz. Yani sonradan gelenler, yerli değiliz biz çünkü ben de yaş olarak teknolojik grubun yerlisi değilim ve teknolojik gelişmeleri çok iyi kapsayamadığım için, tehlikeleri de çok iyi anlayamadığımız için yaş olarak çocuklarımız kadar iyi takip edemiyoruz pek çok şeyi.
Çocukların tehlikeye karşı algıları gelişmemiş. Bizim tehlikeye karşı algımız gelişmiş ama teknolojiye karşı bilgimiz gelişmemiş ve açık bir tehlike var şu anda. Çocuklarımızın teknolojik paylaşımları içerisinde yaptığı tehlikeli adımları takip edemiyoruz ne yazık ki. O yüzden çocuklarımızı bu konuda bilinçlendirmeden hiç vazgeçmemeliyiz. Ama çocuklar ve gençler, özellikle ergenlik yaşındaki grup, eleştirinin altında somut bir bilgi ister aileden. Bu oyunu oynama, çok tehlikeli. Neden? Bu gruba dahil olma, tehlikeli. Neden? Yani çocuklarımıza teknolojiyle ilgili yasaklar ya da tehlikeli olduğuna dair bilgiler verirken mutlaka altını doldurarak vermeliyiz. Annelik babalık ne yazık ki artık hiç eğitimi bitmeyen bir döneme girdik teknoloji yüzünden. Devamlı kendimizi geliştirmemiz gereken, devamlı gündemi takip etmemiz gereken, oyunları bilmemiz gereken, hatta çocuğumuzla beraber oyunu oynayıp onun aşamalarını bilmemiz gereken bir dönemdeyiz. O yüzden ailelere tavsiyemiz teknoloji alanında kendilerini geliştirebildikleri kadar geliştirsinler ki çocuklarının yaptığı adımları farkındalıkla e, takip edebilsinler. Çünkü çocukların bize bildirdiği gelen çocukların her şeye yasak koyuyorlar ya da hiçbir şeye izin vermiyorlar. Her şeye yasak koyan, hiçbir şeye izin vermeyen konumdaki bir ebeveynin çocuğu gizleyerek yapmayı bir şekilde zaten öğrenmiş oluyor. Çünkü korkutarak uzaklaştırdığımız bir durumda korku objesi ortadan kalktığı zaman o çocuk yine o davranışı yapacaktır. O yüzden korku objesi olmak yerine bilgi objesi olmamız gerekiyor çocukların gözünde. Dayandırılmış bir bilgiyle çocuğa bir davranışı hayır dememiz ya da evet dememiz ya da yasaklamamız, bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Yoksa çocuk bizim bizden gelecek bilgiye değer vermez, saygı duymaz. Kendi sisteminde onu alıp bir yere oturtmaz. Yine annem bir şeylere dırdır ediyor, yine babam bir şeyleri yasaklıyor olarak bakar. Ki bu dönemdeki oyunlar ciddi olarak tehlikeli. Bazı oyunları hem ruh sağlığı çalışanlar hem de dijital sistemde ciddi anlamda buna gönül vermiş gruplar var. İncelediği zaman küçük yedi yaş, sekiz yaş, okul öncesi oyunlarında bile çocukların hem mahremiyet algısına hem de beden algısına hem de cinsiyet algısına oldukça zarar veren hem görüntüler hem de oyunun gidişatında çocuğun yapması gereken aşamalar var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bu nasıl olsa artı üç yaş deyip çocuğun eline vermek ya da yedi yaş deyip bunun içinde ne olabilir diye vermek bence kaçak oynamak aileler adına. Mutlaka incelenmesi gerekiyor. Özellikle ergen yaş grubunun oynadığı oyunlarda, on yaş üzerindeki oyunlarda çok ciddi objeler var. Yani Oyunun aşamasını atlaması için çocuğun yapacağı davranış aslında pornografik bir davranış. Ama çocuk onu oyunun içerisinde yapıyor ve onu yaşı gereği algılamadığı için bunu bir yaşı gereği oyunun bir parçası zannediyor ve henüz o alandaki sistemi gelişmediği için önce anlamıyor. Ama her görsel yaşından önce gelen bilgi bir çocuğa gelişim aşamalarını erken tetiklemesine neden oluyor. Yani on yaşındaki, dokuz yaşındaki bir çocuğun oyun içerisinde pornografik bir görüntüyle oyunu atlaması o çocuğun ergenlik dönemiyle ilgili sıkıntılar yaratıyor. Yaşından önce bazı dürtülerinin, bazı uyanışlarına sebep oluyor. Bunlar çok tehlikeli. Her gelişim aşaması o gelişim aşamasının kümesi içerisinde ilerlemeli. Daha önce mesela zeka gelişimi diyelim ki ya da yetenek gelişimi çocuğun önceden olabilir. Ama gelişimsel aşamalar, bedensel aşamalar, dürtülerle ilgili aşamalar o yaş grubu içerisinde ilerlemeli. Geç ilerlemesi de nasıl sakıncalı görüyorsak erken ilerlemesi de çok sakıncalı. Çocukların erken bir şekilde bazı uyanışlarının olması farklı arayışlara, farklı ilgilere yol açıyor bu çocukların. Bu da çocukların fark etmeden tehlikenin içine atılması demek. Belki de bu dönemin en önemli mahremiyetle ilgili ailelerin dikkat etmesi gereken konu teknoloji. Tabii yine çocuğumuzun beden mahremiyetini teknolojiden bağımsız eğitimini vermeliyiz. Giyim, kuşam, banyo yapma gibi bunun aşamaları var, vermeliyiz. Yine mekan mahremiyetinde oda tıklamadır, ya başka bir yere girerken kendini korumadır. Bunları yine vermeliyiz. Yine bilgi mahremiyeti, bize ait bilgilerin dışarıya verilmemesiyle ilgili bilgileri yine vermeliyiz. Ama şu andaki en büyük tehlike, bu dönemin en büyük tehlikesi artık dijital sistemle her türlü mahremiyet sınırlarının ortadan kalkması ve bu çok yavaş ilerledi. Bundan beş yıl önceki insanların algısı, mesela sosyal medyada resim paylaşma ile ilgili sistemle şu andaki sistem çok değişti. Pek çok şeye hayır diyen aileler ya da kendisi asla yapmadığımız şeyleri artık yapar hale geldik. Bu yavaş yavaş normalleşme sürecine girdi. Ve bu normalleşme süreci eğer ki biz yetişkinlerde oluyorsa, ki çocuklarda bu zaten normal olarak kabul edip ilerleyecek. Biz yavaş yavaş sindiriyoruz ne yazık ki yetişkinler de, anneler babalar da pek çok şeyi sindirmeye başladı. Ama çocuklar zaten bunu normal görerek büyüyorlar. Bu normalin içine doğmuş oldular ki bu çok daha büyük tehlike. Bizim doğduğumuz normalle şimdi çocukların doğduğu normal arasındaki farka bakarsak onların ilerideki yaşayacakları, sorgulayacakları şeyler ne olacak? Bu çok büyük bir tehlike. Aslında sadece bizim için değil, evrensel bir tehlike.
Bununla ilgili Avrupa'da, Amerika'da çok ciddi çalışmalar başladı. O yüzden ülkemizde de bir an önce başlaması ve desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir şekilde denetlenme sistemi olmalı, ailelerin teknolojiyle ilgili bilgileri artırılmalı. Bu oyunlarla ilgili çalışmaların, hani mesela teknolojiye yatkın olan, bu derdi taşıyan bir sürü de gencimiz var. Bunun farkındalığı olan, bilgisayarla ilgilenen ya da oyunlarla ilgilenen pek çok gençler var. Onlar aslında şu anda büyük görevler düşüyor. Bizim yaş olarak kaçırdığımız, fark etmediğimiz durumlarda onların bizleri tabii ki uyarması gerekiyor. Şu andaki e, bence evrensel olarak en büyük derdimiz, bence en büyük dertlerimizden biri diyeyim, mahremiyet. Ama yine pek çok derdimizin devası da mahremiyet. O yüzden aile içi ilişkilerdeki sınırların kaçmasında yine mahremiyet sınırları var. Aile, çocuk, anne, baba ilişkisindeki bozulmalarda yine teknolojiyle ilgili mahremiyet sınırları var. Çocuğun okul başarısı, akademik başarısındaki kaymalarda yine bir şekilde mahremiyetle ilgili sınırların kayması var. İnsanların işlerindeki başarısızlıkları, dışarıdaki herhangi bir insanla sosyal iletişimdeki başarısızlıkların içinde yine sınırlar ve mahremiyet var. Evet, evrensel bir dert ama evrensel de bir deva. Öyle düşünmemiz gerekiyor. Ne zaman ki ne kadar erken el atılırsa, hiçbir kişi bu benim konum dışı demeden, bu benim mesleğim dışı demeden, beni alakadar etmez demeden ben ne yapabilirim düşüncesiyle herkesin el atması, kendince bir şeyler yapması gereken bir duruma geldik ne yazık ki. O yüzden bu devaya herkesin el atmasını rica ediyoruz.